Oldum Ben film gösterimimizi izlemeye davet ediyorum. Arz ederim.
Tez gəlin, soyumasın.
Aybüke akıllı kızım, yemeğe gel.
Gelirim ata.
Bırakacaksın çocukları.
Bakmazsan ne olur?
Tüm misafirlerimize teşekkür ederiz.
Milletleri kurtaranlar yalnız ve ancak öğretmenlerdir. Öğretmenden, öğreticiden mahrum bir millet henüz bir millet adı adını alma yeteneği kazanamamıştır. Başta şehit Şenay Aybüke Yalçın olmak üzere bu ülkedeki tüm şehitlerimizin, ebediyete intikal etmiş gazilerimizin Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine sabır diliyorum. Vatan uğruna büyük fedakarlık yapmış olan gazilerimize de bir ömür sağlıklı ve onlara gerçekten teşekkür ediyorum. Sözlerimi daha fazla uzatmayacağım. Ben buradaki filmde rol almış olan kardeşlerim, yönetmenimize, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Ben Gülşah Yavuz. E, filmde Aybüke'nin en yakın arkadaşlarından biri, öğretmen arkadaşlarından biri, Buket öğretmeni canlandırıyorum. E, film boyunca e, çok zor ve yüksek duygularda geçti her şey benim ve bütün ekip arkadaşlarım adına. E, bugün de Van'dayız. Bizi burada ağırladığınız için çok teşekkür ederim.
Yani hepimiz için çok duygulu bir proje öncelikle. Ee, burada bulunmak da ayrıca bir duyguseli zaten. Ee, buradaki vatan evlatlarıyla beraber, kardeşlerimizle beraber e, bir şeylere hizmet edebiliyor olmak bizim için gurur verici. E, nihayetinde e, Edirne'den Hakkari'ye kadar bu vatan bizim. E, her tarafına hizmet etmek mecburiyetindeyiz. E, bu arkadaşlar da bizi davet ettiler, sağ olsunlar, e, teveccüh gösterdiler. Bizler de E, en iyi şekilde işimizi yapmaya gayret ettik.
Vela Van'da olmak bizi çok mutlu etti. Van İl Emniyet Müdürlüğü'ne, Van Terörle Mücadele Şubesi'ne bu vesileyle bizi Van'daki dostlarımızla buluşturdukları için çok teşekkür ediyoruz. Ben Necip Karakaya, filmde Fırıncı Numan karakterini oynadım. Bu vesileyle bütün şehitlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum ve ailelerine sabrı cemil niyaz ediyorum. Milletimizin de başı sağ olsun bütün şehitlerimiz için. Filmimiz bizim için çok farklı bir pencere açtı açıkçası. Ortaya bir muhabbet çıktı. Bu muhabbet de şöyle, filmimizi seyrettiğimiz genç öğretmen adayları bize şunu demeye başladılar artık. Biz de can atıyoruz mezun olduktan sonra Doğu'da, Güneydoğu'da vazife yapmak için. Bunu duymak bizi çok mutlu etti.
Evet, e, adım Ahmet Eren Yıldız, on yedi yaşındayım, Erzurumluyum. E, bu filmde oynamak benim için çok gurur verici bir şey. E, ama aslında bu filmin gerçek hayatta olması gerçekten de kalp kırıklığı. Keşke olmasaydı böyle bir şey. Bu filmden, e, bu filmde oynadığım için de çok gurur duyuyorum.
Dördüncü İdare Mahkemesi Başkanı Sayın Soner Akbaş'a hediyelerinden dolayı teşekkür ederiz.
Tamam, size veriyorum. Tamam. Çok teşekkür ederim. En genç. Evet. En genç. <laughs>